Gönlüm darda, ya kendin gel ya da haber yolla. Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da haber yolla. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanı savurur halimi görmez, dolar yüreğim gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanı savurur halimi. Tamam yeter.
Kara treni söylediniz. Neler diyeceksiniz? Son yolculuktu bu.
Son yolculuğumuz ee, böyle olmasını istemezdik. Trenle devam etmek isterdik ama ne yapalım?
Üzgünsünüz.
Yapacak bir şey yok, mecbur artık otobüse gidip gelmeye devam.
İsim soyad neydi?
Numan Tekin.
Siz neler diyeceksiniz?
Ben de trene bedava binmeyi seviyordum. Ama artık bedava gidip gelemeyeceğim. O yüzden üzgünüm.
Kara tren şarkısını söylediniz bize.
Ya onu formalite icabı söyledik. <laughs> Başka bir şarkı uygun bulamadık, o yüzden söyledik.
İsim soyad neydi?
Gülcan Boz.
Şimdi böyle. Bizi trenlerimizden ayırmayın.